Herkese selam. Umarım iyisinizdir. Aslında bu videoya başlarken öncelikli amacım kaşımı şekillendirmekti. Sonra yüzümün sağ tarafına makyaj yapmaya karar verdim. Yani videoyu çekerken videonun içeriği bir anda değişmiş oldu. Bundan dolayı da benim aslında giriş yaptığım makyajsız halim yerine makyajımın tamamlanmış haliyle giriş yapıyorum. Lafı çok uzatmayayım. Makyaja geçelim. Kaş sabitleyici jelle başlıyorum. Aslında Pinkre markasını çok kullanmak istiyordum. Daha kullanamadım. Çünkü fiyatı biraz pahalı geldi bana. Onun alternatifi bu vardı. Yine şöyle bir aparatı var. Çok güzel kokuyor bu arada ve kaşları taş gibi yapıyor. Böyle sertleştiriyor. Asla düşmüyor kaşlar. Benim kaşlarım aşırı yamulur. Sürekli böyle karman çormandır. Şimdi kaşımızı çok ilk etapta komik bir şekle büründürüyor. Ben ilk denediğimde şok oldum. Dedim oha, kaşları böyle mi yapıyor <laughs> gerçekten? Çok memnunum. Şu ana kadar hiçbir sıkıntısını çekmedim ve yüzünüzü yıkayana kadar kaşlarınız asla bozulmuyor. Temiz bir kaş fırçasıyla şöyle şurayı düzeltiyorum. Kaşımın rengini açmak için pastelin kaş maskarasını kullanacağım. Fiyatı 17 lira olması lazım. Bir tık açıyor işte rengi. Rengi gelmiyor. O yüzden ben ucunu şu şekilde sürüyorum ki biraz belki rengi gelir. Bu arada kaşınızı doldurmak için de fena bir ürün değil. Yani ben çok kaş dolduran bir insan değilim ama kaşınızı dolduruyor bu ürün. O amaçla kullanırsanız güzel. Ama bir sabitlik vermez yani. Sadece kaşınızı boyar. Bir tık rengini açıyor. Kaşımı doldurma aşamasına geldik. Bu tamamıyla tercihe bağlı. Ben kaşımı şöyle ince uçlu bir resim fırçasıyla dolduruyorum. Bu şekildeki fırçalar. Ben bununla <laughs> ucu da pis ama fırçalarla kaşlarımı dolduramıyorum. Aşırı kalın geliyor bana. Yani dokunduğum anda kalın bir siyahlık bırakıyor. Maybelline'in pomadını kullanıyorum. Bu 3 numara. Daha açığı varsa daha açığını da kullanabilirsiniz. Bu benim kaşımla çok uyumlu bir renk değil ama aldım bir kere.
Bu da Ayşe Yıldırım'ın Instagram'ından gördüm. Ve gördüğüm günden beri bunu uyguluyorum. Gerçekten kaşı çok güzel gösteriyor. Hazır kaşıma başlamışken göz makyajımı da böyle yapayım ki ikisi arasındaki fark belli olsun. Kaşa başlarken böyle bir fikrim yoktu. Ama şu an neden olmasın ki? Böyle bir tık concealer sürüyorum ve bunu dağıtacağım. Naked 3 paletinin Strange rengi oldukça açık bir renk. Şu en baştaki. Krem. Dark Side farla kirpik diplerimi boyayacağım. Böyle şeftali tonunda. Sade geldi açıkçası. Liar tonunu seçiyorum. Bu Liar hangisi? Aslında şurada çok güzel parlak duruyor. Yani bunu mu seçsem? Ben şu diye düşündüm. Ama bu da güzel. Ama bu daha bronz. O yüzden şunu seçeceğim. Bir de bu renk çok parlak olmadı. Aşırı parlak olanı deniyorum. Biraz sim istiyorum ya. Evet. Hiç beğenmedim. O yüzden kendi fırçamla fara devam edeceğim. Yukarı çok taşırmadan sadece bu kısmı uygulamak istiyorum.
Sabitleyici pudra sürüyorum. Şeffaf bir pudra. NYX'in. Bunu böyle hafifçe sürdüğümde hem concealer'ı sabitlemiş oluyorum hem de şu aralara dolma mevzusuna bence güzel kalıcı bir çözüm oluyor. Fondöten olarak bunu annem almış ama ben beğendim. Avon'un yüzümün tek tarafına makyaj <laughs> yapmaya karar verdim. Essence'in bir concealer'ı. Stay All Day. Yine şöyle hafif batırıyorum. 2 yıl oldu sanırım. Ama hala bitmedi. Çünkü hiç tarzım değil. Ama bayağı yoğun. Vıcık vıcık bir yapısı var. Ve hiç görmeden yapıyorum şu an. Evet, bayağı aslında parlak oldu ha. O kadar aydınlık ki burası. Yani parlaklığını makyajın. Oo. Bir de burun ucumuza koyalım mı? Evet, güzel yaptı ha. Allık fırçamla şöyle bir üstünden geçiyorum.
Bir de en son tekrar sürüyorum. Gerçekten daha iyi oluyor bence. Benim fikrim. Wet n Wild'ın çok sevdiğim maskarasını uygulayacağım. Yalnız bu bitmek üzere. Dudağımı NYX'in Natural kalemiyle dolduracağım. Yüzümün sağ tarafının makyajının <laughs> bitmiş hali bu şekilde. Dudağım galiba kanadı, bir şey oldu. Burası kıpkırmızı olmuş. Anlamadım neden. Ruj da sürmedim. Hani oraya yanlışlıkla geçti ama onu da sildim. Bir kırmızılık var orada ama onun dışında yüzümün sol tarafına hiçbir şey sürmedim. Ve özellikle bence kaşım güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.